Hoş geldin sevgili Başak. Bugün senin için özel bir tarot açılımı yapıyorum ve enerjini buradan hissedebiliyorum. Senin gibi detaycı, analitik ve mükemmeliyetçi bir burç için tarotun rehberliği her zaman çok değerli. Şimdi bugünün yolculuğunda sana rehberlik edecek kartları karıştırıyorum. Bakalım evren sana hangi mesajı gönderecek? Bugün duygusal dengenden başlayan, iş hayatındaki yeni fırsatlara uzanan ve ruhsal yolculuğunda seni güçlendirecek bir tema var. Başakların derin gözlem gücünü ve içsel hassasiyetini öne çıkaracak, kendini daha net hissettirecek bir mesaj seni bekliyor. Kartlarımız arasında gizli bir anahtar var gibi hissediyorum. O anahtar belki sana bugünün en önemli farkındalığını getirecek. Şimdi kartları karıştırıyorum ve dikkatle seçiyorum. Derin bir nefes al, niyetini koy. Çünkü şimdi ilk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Kupa Kralı. Kupa Kralı, tarot destesinin en olgun, en duygusal lideridir. Bu kart tam anlamıyla duygusal zekanın, empatiyle hareket etmenin ve içsel huzurun işareti. Senin gibi analitik ve pratik bir başak için bazen duyguları yönetmek zor olabiliyor. Kupa Kralı bugün sana kalbini ve zihnini uyum içinde tutmanın güçlendirici etkisini hatırlatıyor. Aşk ve ilişkiler konusuna geldiğimizde Kupa Kralı sana duygularını güvenle ifade etmen gerektiğinin altını çiziyor. Belki uzun süredir birine hislerini tam olarak açmakta zorlanıyorsun veya ilişkinde biraz mesafeli kaldın. Bugün sevdiğin kişiye daha açık ve şefkatli davranmak, duygularını paylaşmak sana hem güven hem de sıcaklık getirecek. Partnerinle veya hoşlandığın kişiyle daha derin bir bağ kurma zamanı. Eğer hayatında kimse yoksa birinin sana karşı duygularını açıklaması mümkün. Kupa Kralı'nın olgun ve sakin enerjisiyle ilişkilerdeki küçük detayları fark ederek büyük bir yakınlık yakalayabilirsin. Para, finans ve kariyer alanında ise Kupa Kralı sezgilerine güvenerek karar vermenin önemini gösteriyor. Senin gibi mükemmeliyetçi bir başak için finansal planlarda hep mantığını ön planda tutmak alışkanlık olabilir. Ancak bugün kalbinin sesiyle birleştirdiğin analizlerin sana ekstra bir avantaj sağlayacak. İş yerinde daha empatik ve anlayışlı bir tavır sergilemek hem ekip arkadaşların hem de yöneticilerinle ilişkilerini güçlendirecek. Belki bir zam konuşması veya yeni bir proje var gündeminde. Duygusal zekanı kullanmak finansal anlamda sana beklenmedik bir fırsat getirebilir. Hatta iş arkadaşlarından birinden önemli bir destek veya bilgi alabilirsin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Kupa Kralı, iç dünyanda huzur bulmanın, meditasyon ve duygusal denge çalışmalarının önemini vurguluyor.
Bugün kendine zaman ayırmak, duygularını yazmak veya bir terapi seansına katılmak sana çok iyi gelebilir. Başaklar genellikle kendilerini sık sık eleştirir ve mükemmeli ararlar. Fakat Kupa Kralı kendine karşı daha nazik olman ve iç sesini şefkatle dinlemen gerektiğini hatırlatıyor. Bir günlüğe içini dökmek, doğada kısa bir yürüyüş yapmak veya kendini affetmek bugünün önemli temasını oluşturuyor. Kupa Kralı'nın olgun ve dengeli enerjisiyle bugüne başlarken şimdi odaklanman gereken alanı keşfetmeye hazır ol. Bakalım ikinci kartımız bize hangi mesajı verecek? Birlikte yolculuğumuza devam edelim. İkinci kartımızı çekiyorum. Vay canına. Karşımıza çıkan kart değnek ası ve üstelik ters geldi. Şimdi buradaki enerjiye biraz daha yakından bakalım. Değnek ası genellikle bir başlangıcın, ilhamın ve enerji patlamasının simgesi olurken ters geldiğinde ise bu enerjinin bir şekilde sıkıştığını, tıkanıklık yaşandığını veya beklenen o hevesli girişimin ertelendiğini işaret ediyor. Kupa Kralı ile güne dengeli ve olgun bir duygusal temelle başlamıştık. Şimdi ise odaklanmamız gereken alanda bir şeylerin istediğimiz gibi ilerlemediğini görüyoruz. Özellikle Başak Burcu için bu durum tam anlamıyla bir içsel meydan okuma demek. Çünkü Başaklar her şeyin planlı ve mükemmel bir şekilde ilerlemesini ister, detaylara hakim olmak ve kontrolü elden bırakmamak onlar için çok önemlidir. Ancak değnek asının ters gelişiyle hayatın seni yavaşlatmaya çalıştığı veya yeni bir adım atmadan önce bir durup tekrar düşünmeni istediği bir döneme giriyorsun. İlişkiler cephesinden bakarsak, değnek ası ters çıktığında aşk hayatında bir geri çekilme, duraklama veya arzu edilen o heyecanlı başlangıcın bir türlü gerçekleşememesi gibi bir durum ortaya çıkabilir. Eğer bir ilişkinin başındaysan veya yeni bir tanışma aşamasındaysan şu an duygularının tam anlamıyla akmadığını, bir şeylerin seni tutuklu hissettirdiğini fark edebilirsin. Belki de karşındaki kişiyle ilgili kafanda çeşitli soru işaretleri var ya da geçmiş deneyimlerinden dolayı bir adım atmaktan çekiniyorsun. Başak Burcu olarak karşı tarafa dair detayları fazlasıyla analiz edebilir, en ufak pürüzü büyütebilir ve bu yüzden de enerjini geri çekebilirsin. Bu dönemde ilişkinde yeni bir sayfa açmak veya heyecanı canlandırmak istiyorsan, önce duygularının gerçekliğini sorgulaman ve kendine dürüst olman çok önemli. Kupa Kralı'nın olgunluğu burada sana rehberlik ediyor. Duygusal dürüstlük ve empatiyle hem kendini hem karşındaki kişiyi doğru bir şekilde değerlendirmelisin. Enerjinin neden bloklandığını, hangi korkuların veya çekincelerin seni geri tuttuğunu görmeye çalış. İlişkilerde ani ve aceleci adımlar atmaktansa şu anda bir şeyleri sindirmek, sabırlı olmak ve detaylı bir şekilde analiz yapmak çok daha faydalı olacak.
Para ve kariyer konularında ise değnek asının ters duruşu yeni projelerde veya iş girişimlerinde bir gecikme yaşanabileceğine işaret ediyor. Belki bir süredir aklında bir iş değişikliği veya yeni bir projeye başlama fikri var. Fakat işler istediğin hızda ilerlemiyor. Özellikle Başak Burcu için bu tarz bir durağanlık hayal kırıklığı yaratabilir. Çünkü sen her şeyin kusursuz olmasını, planların tam zamanında ve eksiksiz bir şekilde hayata geçmesini beklersin. Fakat şu anda evren sana biraz sabırlı olmanı, adım atmadan önce detayları tekrar gözden geçirmeni ve eksik noktaları belirlemeni söylüyor. Finansal kararlar alırken acele etmemek, yatırımlarını tekrar gözden geçirmek ve riskleri iyice analiz etmek bu süreçte çok önemli. Değnek ağası tersken, yeni fırsatlar hemen karşına çıkmasa da bu dönemi mevcut kaynaklarını düzenlemek, bütçeni optimize etmek ve iş ortamında daha verimli olabileceğin alanları keşfetmek için kullanabilirsin. Belki bir iş arkadaşınla olan ilişkin veya yürüttüğün bir proje beklenmedik bir şekilde yavaşladı. Burada önemli olan detaylara odaklanıp süreci daha kaliteli bir hale getirmenin yollarını aramak. Mükemmeliyetçi tutumunu ilerlemeyi engelleyen bir baskı yerine iyileştirici bir araç olarak kullanabilirsin. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğunda ise değnek asının ters gelişi, iç dünyanda bir enerji eksikliği veya motivasyon kaybı hissedebileceğini gösteriyor. Son günlerde kendini biraz yorgun, ilhamını kaybetmiş veya bir türlü harekete geçemeyecek gibi hissediyorsan bu kart bunun nedenlerine ışık tutuyor. Belki hayatında yeni bir sayfa açmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun ya da geçmişte yaşadıklarının ağırlığı seni aşağı çekiyor. Başak Burcu olarak zihinsel analizlerin ve eleştirel bakış açın bazen seni gereğinden fazla yorabiliyor. Bu dönemde kendine karşı daha şefkatli olmalı, içsel motivasyonunu yeniden keşfetmek için pratikler geliştirmelisin. Meditasyon, journaling veya kısa doğa yürüyüşleri sana çok iyi gelebilir. Özellikle her şeyi mükemmel yapmak zorunda olmadığını hatırlamak, kendine hata yapma izni vermek ve içsel enerji akışını yavaşça canlandırmak sana güç kazandıracak. Kupa Kralı'nın duygusal olgunluğu ile değnek asının ters enerjisi birleştiğinde şu anda duygularına kulak verip motivasyonunu yeniden toplaman ve enerjini doğru bir şekilde yönlendirmek için hazırlık yapman gerektiğini görüyorsun. Sonuç olarak günün temelini Kupa Kralı'nın dinginliğiyle attık. Şimdi değnek ası ters ile enerjini ve motivasyonunu yeniden değerlendirmek için bir duraklama yaşıyorsun. Başak Burcu olarak bu süreçte detaylara odaklanmak ve eksik kalan noktaları tamamlamak senin için çok doğal.
Belki bir ilişkin, iş projen veya kişisel gelişim hedefin bir anda ilerlemiyor gibi görünebilir ama aslında evren sana acele etmeden önce her şeyi tam ve doğru bir temele oturtmanı söylüyor. Şimdi sırada üçüncü kartımız var. Günün rehberliği olarak karşımıza çıkacak olan değnek ikilisi ile bu tıkanıklığı nasıl açabileceğini ve ileriye nasıl bakman gerektiğini birlikte göreceğiz. Hazırsan üçüncü kartımıza geçelim. Ve son kartımıza geliyoruz. Şimdi desteden üçüncü kartımızı çekiyorum ve karşımızda değnek ikilisi. Ne harika bir enerjiyle kapanış yapıyoruz. Bu kart size şunu söylüyor. Artık ileriye bakma zamanı geldi. Şu an elinizdeki imkanlar, potansiyeller ve kaynaklarla nereye gideceğinizi seçebilirsiniz. Değnek ikilisi, plan yapmanın, yeni ufuklara göz kırpmanın ve hayal ettiğiniz hedeflere ilerlemenin tam da şimdi mümkün olduğunu hatırlatıyor. Önceki kartımızdaki tıkanıklık ve durağanlık hissi şimdi yerini bir vizyona, net bir yol haritası çizmeye bırakıyor. Artık düşünmek yerine harekete geçmek ve seçenekleri değerlendirmek zamanı. Aşk ve ilişkilerde değnek ikilisi sana şunu söylüyor sevgili Başak. İlişkinde ya da duygusal hayatında artık beklentilerini netleştir. Kararsızlık ya da geçmişteki hayal kırıklıklarına takılı kalmak yerine ileriye bak ve ne istediğini belirle. Belki partnerinle yeni bir rota çizmek, ilişkinizde bir sonraki adımı konuşmak veya uzun zamandır hayalini kurduğun o açık iletişimi sağlamak için gereken cesaret sende. Bu kart sana mükemmeliyetçi yanını bir kenara bırakıp duygularını net bir şekilde ortaya koymanı tavsiye ediyor. Bekar başaklar için ise değnek ikilisi yeni biriyle tanışmak veya mevcut flörtlerde ne aradığını dürüstçe gözden geçirmek için fırsat vaat ediyor. Kendi beklentilerini ve sınırlarını açıkça belirlemek, gönül işlerinde sana huzur ve ilerleme getirecek. Para ve kariyer konularında ise değnek ikilisi çok net bir çözüm sunuyor. Yaratıcı fikirlerin var ama bunları hayata geçirmek için bir yol haritası çizmelisin. Şu an elinde olan fırsatlar ve kaynakları gözden geçir, ardından hangi adımı atacağını planla. Aceleci davranmak ya da tek bir alternatife takılı kalmak yerine geniş perspektifle bak ve seçeneklerini değerlendirmeye çalış. Kariyerde yeni bir projeye başlamak, iş değiştirmek ya da finansal yatırımlar planlamak için tam zamanı. Buradaki en önemli tavsiye ise detaylara takılıp kalmadan büyük resmi görmeye çalışmak. Analitik ve pratik zekanı kullan ama aynı zamanda vizyonunu genişlet. Sürekli mükemmeliyet arayışıyla kendine engel koyma, bunu bir avantaja dönüştürüp ilerlemeye cesaret et. Finansal meselelerde ise riskleri ve getirileri dikkatlice analiz et ama harekete geçmekten çekinme. Kişisel ve ruhsal gelişim yolculuğunda değnek ikilisi sana kendini keşfetme ve yeni deneyimlere açık olma çağrısı yapıyor. Rutinden çık, farklı bir bakış açısı edin ve kendine yeni hedefler koymaya cesaret et.
Belki bir eğitim, yeni bir hobi ya da seyahat planı yapabilirsin. Eleştirel ve mükemmeliyetçi doğanın seni durdurmasına izin verme. Bunun yerine gelişimin için adım at. İç huzur için kendine zaman ayır, gelecek planlarını yazılı hale getir ve hayal etmeye devam et. Bugün bu kart, kendi iç rehberliğini dinlemen ve yeni yollar denemen için sana güç veriyor. İkinci kartımız olan değnek ası ters geldiği için özellikle girişimlerde ve yeni başlangıçlarda bir gecikme veya motivasyon eksikliği hissedebilirsin. Aşk hayatında yeni bir adım atmak isteyip de cesaret bulamıyorsan kendine biraz zaman tanı. Kariyer ve para konularında yeni projelere başlamak için şartların tam olgunlaşmadığını kabul etmek ve aceleci davranmamak önemli. Kişisel gelişim açısından ise bugün enerjinin düşük olması normal. Kendine karşı nazik ol ve büyük hamleler için doğru zamanı bekle. Son kartımız, yani rehberlik kartımız olan değnek ikilisi ise tüm bu süreçlerin ardından seni vizyonunu genişletmeye davet ediyor. Aşk hayatında ilişkinin geleceğiyle ilgili daha büyük düşünmeye başlayabilirsin. Kariyer ve maddi konularda ise mevcut durumunu değerlendirip gerçekçi ve uzun vadeli planlar yapman gerek. Kişisel gelişimde ise bugün detaylara takılmak yerine seni gerçekten ileriye taşıyacak hedeflere odaklanmak sana iyi gelecek. Unutma, bazen büyük resme odaklanmak seni detaylarda kaybolmaktan kurtarır. Başak Burcu olarak sen her zaman detaycı, analitik ve mükemmeliyetçi bir yapıya sahipsin. Bugün ise kartların ortak mesajı, detayların yanı sıra kalbini ve sezgilerini de dinlemen ve büyük resmi görmen gerektiğini söylüyor. Aşk hayatında daha anlayışlı ve yapıcı olabilir, iş hayatında takım çalışmasına ağırlık verebilirsin. Kişisel gelişiminde ise yavaşlamak, enerjini toplamak ve gelecek vizyonunu netleştirmek için kendine izin ver. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse, bu enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yarın ise Başak Burcu'nu belki de uzun zamandır beklediği o önemli karar anı bekliyor olabilir. Bakalım kartlar bize neler gösterecek, birlikte göreceğiz. Kendine iyi bak, kalbini ve zihnini açık tut. Sevgi.